Tekrardan merhaba dostlar. iPhone'unuzun pil sağlığını yüzde yüz nasıl koruyabilirsiniz ve iPhone'unuzun pil sağlığını hızlı düşmemesi için nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Gelin hızlıca bunlara göz atalım. Hangi model olursa olsun aslında hiç fark etmez. Pil sağlığının hızlı bir şekilde düşmesi ve tabii ki de pil sağlığının yüzde yüz korunması bu tamamen kullanıcıya bağlı. İşte Apple güncelleme gönderdi, pil sağlığım düştü, yok şu oyunu yükledim, pil sağlığım düştü. Bunlar hepsi bahane. Tamamen pil sağlığının düşmesi bu kullanıcıya bağlı bir kullanımdır. Eğer kullanıcı telefonunu güzel bir şekilde veya dikkat ederek kullanıyorsa zaten pil sağlığı düşmüyordur. Buna emin olabilirsiniz. Birçok arkadaşımın pil sağlığı telefonu iki yıl olmasına rağmen hala yüzde doksan beş ve yüzde doksan yedi olan arkadaşlarımı tanıyorum. Tabii ki de bizim de kullanmış olduğum birçok model hemen hemen telefonlarımızın cihaz, cihazları olarak baktığımızda ise bir buçuk yıl olmasına rağmen hala pil sağlıklarımız yüzde doksan beşin üstü ve hatta yüzde doksan üç sadece iPhone on üç Pro'muz vardı. Onun dışında tüm pil sağlıklarımız hemen hemen en yüksekte olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki de bunu da dikkat ederek kullanıyoruz. Çok aman aman bir dikkat değil ama gözden kaçırılmaması gereken püf noktalar var. Bunları dikkat ederek pil sağlığınızı yüzde yüz hızlı bir şekilde koruyabilirsiniz. Öncelikle telefonun ayarlarını yapmadan önce kullanmış olduğunuz adaptör ve aksesuarlar çok önemli. Bizim tamamen kullanmış olduğumuz adaptör ve aksesuarlar kısmına baktığımızda ise orijinal. Sizin birçok noktada büyük marketlerde ve büyük zincir marketlerden almış olduğunuz adaptörler bazen orijinal olmayabiliyor. Bunun için Apple'ın sitesini tercih etmenizi öneriyorum. Kullanmış olduğunuz adaptör kadar tabii ki de kablonuz da çok önemli. Kablonuz yırtıldı ve eskidi, yeni bir kablo aldınız. Bu kabloyu mutlaka Apple sitesinde ve Apple mağazalarından tedarik edebilirsiniz. Kablonuz orijinal değilse adaptörünüz orijinal. Bu ikisi birbirine uyumlu olmadığı için pil sağlığınız hızlı bir şekilde düşürülecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi de tabii ki de iPhone'unuzdaki bazı ayarları yaparak telefonumuzdaki pil sağlığının düşmemesi için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? İlk önce ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlardan eğer telefonumuzu çok fazla kullanmıyorsak tabii ki de Bluetooth veya Wi-Fi kısmındaki kısımları kapatmamız gerekiyor. Bu sürekli açık olduğunda tabii ki de telefonumuz sürekli arka planda yenilemesi yapılıyor ve telefonunuzun hem şarjı çabuk bitiyor hem de pil sağlığı hızlı bir şekilde düşüyor. Aynı şekilde kişisel erişim noktası. Şu anda ben hem Wi-Fi'ye bağlıyım hem de internetim açık. Bu yani ikisinden aynı anda zarar olduğunu söyleyebilirim. Bunu kapatabilirsiniz. Maksimum uyumluluk dediğimizde ise tabii ki de burada telefonun bazı internetten çift telefon kullandığımızdan dolayı internetin kopmaması için bunu açıyorum. Bunu da tabii ki de kapatabilirsiniz. Bu da arka planda yenileme yapmıyordu en azından. Pil kısmına geldiğimizde ise burada pil sağlığım yüzde yüz, zaten kullanmış olduğumuz model yeni olduğu için hala yüzde yüz olarak kullanıyoruz. Bir önceki telefonum iPhone on beşti. Şu anda video çekiyorum onda. Yaklaşık bir buçuk yıldır kullanıyorum ve hala pil sağlığım yüzde doksan altı olarak güncel bir şekilde. Ortalama olarak bu şekilde pil sağlığınızı koruyabilirsiniz.
En alt kısmına geldiğimizde ise burada tabii ki de gizlilik ve güvenlik kısmında burada konum servisleri var. Konum servislerin kullanmadığınız konumları asla yapabilirsiniz. Örnek olarak burada baktığımızda ise bankaların konumu açık olsun. Sürekli kare kod üzerinde para çekiyorsanız eğer açık kalsın. Geri kalan uygulamalarını e, arka planda yenilememesi için buradaki konumları asla yapabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Tabii ki de uygulamalar. Aslında telefonumuzda en çok hızlı bir şekilde şarjı bitiren uygulamalardır. Uygulamalara geldiğimizde ise burada birçok uygulamalar var. Telefonunuz iOS on sekiz güncellemesine yüklü değilse burada tabii ki de uygulamalar kısmında ayarlarda olacak. Hemen erişebilirliğin üst kısmında olacak veya bildirimlerin alt kısmında olacak. Eğer iOS on sekiz güncellemesi yüklü ise uygulamalar en alt kısmında toplu bir şekilde görebileceksiniz. Ee, buradan da tüm uygulamaların arka planını bu şekilde görebilirsiniz. Şu anda telefonda ufak tefek kasmalar da mevcut çünkü çok fazla ağır yüklemeler yapıyoruz. Bunun için örnek veriyorum, kamera uygulaması bende pek fazla aktif değil ama konum zaten asla yapmışım. Hücresel veri bağlantısı kullanıyorum. Bu açık kalsın. İşime yarayıp, yarayacak bir uygulama aslında. Örnek veriyorum To Be F M. Ben birçok müziklerimi zaten indirmişim ama dışarı çıktığımda zaten bu uygulamayı kullanıyorum. Arka planda yenilenmesini istemiyorum ve hücresel veri internet bağlantısında yemesini istemiyorum. Bunu da bu şekilde buradan kapatabilirsiniz. İşinize yaramayan birçok uygulamayı bu şekilde yapabilirsiniz. Örnek olarak Türk Hava Yolları. Arka planda yenileme var, canlı etkinlikler açık. Bunların hepsini kapatmak istiyorum. Tabii ki de hücresel veri açık kalsın. Bazen işime yarayabiliyor. Onun dışında baktığımızda ise burada mesela saat kısmındaki yani hücresel veri açık, tabii ki de bu da hem şarj yemesinden dolayı hem de pil sağlığına zararlıdır. Bilginiz olsun. Podcast. Eğer podcast gerçekten birçok Apple kullanıcı podcast'i dinlemiyor ve podcast onlarda her zaman açıktır. Eğer podcast kullanmıyorsanız tabii ki de kapatabilirsiniz. Ben kendim kullanıyorum. Onun için podcast'i e, eğer kullanmıyorsanız burada arka planı ve hücresel verileri kapatabilirsiniz. Buradaki uygulamalarınıza göz atabilirsiniz. Hangi uygulama işinize yaramıyorsa hücresel veri ve arka planı kapatabilirsiniz. Ekran parlaklığı açık veya koyu. Koyu mod aslında telefonunuzun şarjı hızlı bir şekilde bitmemesi için işe yarayan bir e, moddur. Ama siz açık da yapabilirsiniz. Bu herhangi bir şey değil. Parlaklık hemen hemen en aza indirebilirsiniz. Yani hızlı bir şekilde parlaklığı sona vermenizin bir anlamı yoktur. Bunu orta derecede yaptığınızda hem gözleriniz için hem de telefonunuz için sağlıklı bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Hücresel veri kısmına geldiğimizde ise burada tabii ki de bütün uygulamalar internetinizi yiyor. Dışarı çıktınız artık Wi-Fi açık değil ve tabii ki de burada tüm uygulamalar aktif şekilde hem internetinizi yiyor hem de arka plandaki internet verilerinizi yeniliyor sizin için.
Bunun için tümünü göster diyorsunuz ve tümünü göster dediğinizde ise burada bütün uygulamalar aslında açık. Burada hangi uygulama işinize yaramıyorsa bu uygulamaları kapatıp hem internetinizden tasarruf etmiş olursunuz hem de dışarıdayken telefonunuzun şarjı hızlı bir şekilde bitmemesi için telefonunuzdaki ek bir ayarı açmış oluyorsunuz. Buradaki bütün ayarlamalarınızı yaptınız ve tabii ki de sürekli Safari veya Google veya Chrome'u kullanıyorsunuz. Bunu da eğer kullanıyorsanız, hangi uygulamayı kullanıyorsanız tarayıcı olarak bunu tekrardan gözden geçirmeniz gerekiyor. Ben Safari sürekli kullanıyorum. Safari kısmına geldiğimizde ise buradan S harfine geliyorum. Safari'ye geliyorum. Burada Safari arama geçmişini eğer silerseniz bir önceki açık olduğu tüm pencereleri zaten kapatacaktır ve arka planda Safari kısmındaki uygulamalar kendini yenilemeyecek. Örnek veriyorum, bir alışveriş sitesine girdiniz ve bu alışveriş sitesi sürekli kendini arka planda yeniliyor ve ana sayfasında güncel bir şekilde bırakıyor. Bunun için girmiş olduğunuz siteleri buradan ilk en altta geldiğinizde ileri düzey diyorsunuz, web site verileri diyorsunuz ve buradan düzenle dediğinizde ise tümünü sileceksiniz. Daha sonra Safari kısmına gelip burada geçmiş web sitelerini siliyorsunuz. Buradan tümünü veya hangi tarihi yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Geçmişi siliyorsunuz ve tüm sekmeleri kapat diyorsunuz. Burada tabii ki de Safari kısmındaki bütün uygulamalar ve arka penceredeki, e, siteler hepsi kapanıyor. Bunları hepsini yaptınız. Artık pil sağlığınızı koruyorsunuz. Dışarı çıktığınızda aslında telefonunuzun düşük güç moduna attığınızda ise birçok uygulamaya giriyorsunuz. Bu şekilde telefonunuzu zorluyor. Dışarı çıktığınızda telefonunuz size lazımsa ihtiyaç halinde düşük güç modunda kullanmamanızı öneriyorum. Dışarı çıktınız, telefonunuzu kullanmıyorsunuz ve çantada bunu düşük güç moduna atabilirsiniz. Şarjınız eğer azaldığınızı görüyorsanız düşük güç moduna atın ama telefonun yüzde yüz bir şekilde doldurduğunuz hemen düşük güç moduna atmayın. Mutlaka telefonun yüzde kırkta ulaştıktan sonra bakıyorsunuz ki dışarıdasınız. Biraz geç eve gideceksiniz. Bu şekilde telefonunuzu düşük güç moduna atabilirsiniz ve bu şekilde kullanabilirsiniz. Telefonunuzu yüzde yirminin altına geldiğinde de şarj edebilirsiniz ama sürekli dışarı çıktığınızda ve önemli işleriniz olduğundan dolayı genellikle ben yüzde yirmide veya yüzde yirmi beşte falan şarjı dolduruyorum. Daha sonra yüzde yüz olduğu zaman bazen çıkartıyorum, bazen de işin olduğunda yüzde altmış yetmişlerde alıyorum. Ama elimden geldiği kadar yüzde yirmide ve yirminin altında on beşte, yüzde on beşte falan şarja takıyorum. yüzde doksan beş veya yüzde yüzde bir şekilde telefonumu şarjdan çıkartıyorum. Bu şekilde sizler de dikkat ederek telefonunuzun pil sağlığını koruyabilirsiniz ve tabii ki de pil sağlığı hızlı düşmemesi için ve telefonun gün içerisinde Hızlı bir şekilde şarjının bitmemesine bu şekilde özen gösterebilirsiniz. Pil kısmına tabii ki de şarj ediliyor kısmına erişim sağladığımızda ise burada telefonunuzu yüzde doksan beş veya yüzde seksen hangisi işaretliyse bu şekilde edebilirsiniz. Ben telefonumun yüzde yüz bir şekilde şarj edilmesini istiyorum ve tabii ki de iyileştirilmiş pil şarjı bende açık. Siz de bunu açabilirsiniz ve telefonunuz eğer yüzde doksan beşi işaretlemişseniz telefonun zaten otomatik olarak yüzde doksan beşten sonra şarj almayacaktır. Ama ben tabii ki de yüzde yüzü seçiyorum. yüzde yüz olarak sınırlı ayarlıyorum. İyileştirilmiş şarj bende zaten sürekli açık. Siz de bu şekilde telefonunuzu kullanabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru vesaire olursa yorumlar kısmında bizlere yazabilirsiniz. Bizlere destek olmak için videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.